Kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizler için lokanta usulü terbiyeli tavuk çorbası tarifi hazırladım. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen bu şifa deposu çorbamın yapılışına geçiyorum. Hepinize keyifli seyirler diliyorum. Tarifime ilk olarak tavukları haşlamakla başlıyorum. Tarifim için bir kilogram tavuk baget kullanıyorum. Güzelce yıkadıktan sonra tencereye alıyorum. Daha sonra iki adet defne yaprağı koyuyorum. Son olarak iki litre soğuk suyu da koyarak tavuklarımı kaynamaya bırakıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra tenceremin altını kısık ateşe getiriyorum. Üzerinde oluşan köpükleri kaşık yardımıyla alıyorum. Tencerenin altını kısık ateşe getirdikten sonra yarım saat boyunca pişmeye bırakıyorum. Tavuklarım pişerken diğer yandan da çorbamın terbiyesini hazırlıyorum. Bunun için bir buçuk su bardağı yoğurt kullanıyorum. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz elli mililitre. Daha sonra iki yemek kaşığı dolusu un ekliyorum. Yarım su bardağı su, bir adet yumurta sarısı ve yarım limonun da suyunu ekledikten sonra tüm malzemeleri pürüzsüz bir kıvam elde edinceye kadar çırpıyorum. Bu arada tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videomun altındaki açıklama kısmına ölçüleriyle birlikte ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Pürüzsüz bir kıvam elde edinceye kadar çırptım ve hazırladım. Şimdi bunu kenara alıyorum. Bu süre içerisinde de tavuklarım güzelce pişti.
Şimdi pişen tavukları ayrı bir tabağa alıyorum. Tavukları biraz soğumaya bırakacağım. Daha sonra didikleyeceğim. Ayrı bir tencerede yarım çay bardağı sıvı yağ alıyorum. Tarifimde kullandığım çay bardağı ölçüsü ise yüz yirmi beş mililitre. Bir çay bardağı tel şehriyeyi de tencereye aldıktan sonra kısık ateşte biraz kavuruyorum. Çok fazla kavurmamaya lütfen özen gösterin. Hemen kenarda da terbiyeme tavuğun suyundan yavaş yavaş ilave ederek çırpıyorum. Hazırladığınız terbiyeyi çorbaya direkt dökmeyin lütfen. Aksi halde çorbanızın kesilmesine sebep olacaksınız. Yeteri kadar çırparak terbiyemi hazırladım. Tel şehriyeleri de yeteri kadar kavurdum. Şimdi içerisine didiklediğim tavuk etimi ekliyorum. Sonrasında da tavuk suyunu ekliyorum. Suyun tamamını ekledikten sonra şöyle bir karıştırıyorum. Çorbamı çok kısa süre karıştırdıktan sonra terbiyemi ekliyorum. Çorbanızın kesilmemesi için kaynayana kadar karıştırmanız çok önemli. Şimdi terbiyemin tamamını ekledikten sonra orta ateşte sürekli karıştırıyorum ve kaynamasını bekliyorum. Çorbam kaynamaya başladı. Son olarak içerisine bir tatlı kaşığı dolusu tuz ve bir tatlı kaşığı karabiber ekliyorum. Çorbam için gerekli bütün malzemeleri tencereye koydum ve bir beş dakika kaynatıyorum.
Verdiğim ölçüler tam ölçüdür. Sizler de lütfen tarifimi uygularken verdiğim ölçülere sadık kalarak hazırlayın. Sizlere şöyle kıvamını da göstermek istiyorum. Çorbam artık servis için hazır. Hemen üzerine dökeceğim biberli sosumu hazırlıyorum. Ortalama üç dört yemek kaşığı kadar sıvı yağı tavaya alıyorum. İçerisine bir tatlı kaşığı pul biber ve bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber ekliyorum. Biberleri ekledikten sonra kısık ateşte kavuruyorum. Çorbamın üzerine dökeceğim biberli sosum artık hazır. Hemen çorbamı kaseye koyuyorum ve sizler için sunuma geçiyorum. Biraz önce de belirttiğim gibi çorbamın kıvamı ve lezzeti gerçekten çok güzel oldu. Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugün yine harika bir tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek ümidiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.